Kırgızistan'da Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan'ın ev sahipliğinde düzenlenen programa Büyükelçilik mensupları, Türkiye Eğitim Kurumları temsilcileri katıldı. Program Bişkek'te Atatürk Parkı'nda Mustafa Kemal Atatürk heykeli önüne çelenk bırakmayla başladı. Ardından Atatürk ve silah arkadaşlarının anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Bayram programı Bişkek Kırgız Türk Anadolu Kız Meslek Lisesi'nde devam ettirildi. Saygı duruşu ve Kırgızistan Türkiye Milli Marşlarının okunmasından sonra Türkiye Cumhuriyeti Bişkek Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Harun Karcı bir açılış konuşması gerçekleştirdi. Ardından Büyükelçi Ahmet Sadık Doğan yaptığı konuşmada 19 Mayıs'ın bilincini genç nesile aktarmanın çok önemli olduğuna vurgu yaptı. Atatürk'ün Türkiye'nin geleceğini gençlere emanet ettiğini kaydeden Büyükelçi, 19 Mayıs aziz milletimizin canı pahasına kutsal vatan topraklarına ve bayrağımıza sahip çıktığını, istiklal ve hürriyetinden vazgeçmediğini, hiçbir şartta himaye altına girmeyeceğini tüm dünyaya ilan ettiği gündür. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlerimizden beklentisi yüksektir. Vatanımızı ve cumhuriyetimizi siz yükselen nesillere emanet etmiştir dedi.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu tarihi, dili, kültürü ve değerleri ortak Kırgız ve Türk gençliğine.
Tören öğrencilerin Atatürk hakkında okuduğu şiirler ve mini konser programı ile sona erdi.
Ve bu uğurda mücadele eden fedakar bir asker, dürüst.